Kusura bakma, ben yeğenimin yarı aç yarı tok kenarda köşede yaşamasına razı olamam.
O zaman evlendirmeseydin o salakla Tahsin.
Ya ben mi evlendirdim? Kendi kaçtı.
Ay burası çocuk yuvası mı ayol? Aa!
Ay ne olur kalpsizlik yapma ama biraz şefkat göster. Bak bak vallahi başladı tık tık tık.
Ay şekerim ben Aslı ile Volkan'a bile küçükken bazen sinir olurdum. El alemin çocuklarına nasıl yaşayacağım canım?
Yahu İfo'cum tut ki yandaki daireyi çoluklu çocuklu birisine verdik.
Ay vermeyiz ki. Makbuleler, çoluk çocuk gelip burada oturacaklarmış efendim. Bir kere Burhan duysa kendini paralar.
Ne? Şu anda süzülerek buraya geldim ve kendimi paralamak istiyorum. Nedir bu, şaka mı, espri mi? Hangi gerizekalının fikri bu?
Benim efendim.
Ah, Tahmin ettim ya. İhtiyar sen iyice yaşlandın, gözümün önünde iyice bunamaya başladın ha.
Ne biçim konuşuyorsun sen? Terbiyesiz.